Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Dilek Kalfaoğlu.
Dilekçim, burası sana ait bir tezgah değil mi?
Anneme ait bir tezgah. Biz annemle ikimiz şile bezi ürünleri kendimiz dikiyoruz.
Kendi emeğiniz.
Evet, kadın üretici, annemle ikimiz yapıyoruz. Hem de satışını yapıyoruz. Köye de toptan da veriyoruz aynı şekilde.
Hı hı. Nasıl bu sene işler?
Bu sene işler çok kötü. Yani biz toptan da verdiğimiz için İstanbul'a, Kapadokya'ya, Cunda'ya falan mal gönderiyorum. Geçen senelerde her hafta mal isteyen müşterilerim bu sene bir ya da iki kere mal istediler. Aynı şekilde hiçbir şekilde sezon açılmadı çünkü alım gücü o kadar düşük ki insanların elinde sadece
Daha sezon açılmadı diyorsunuz.
açılmadı. Bitti ama açılmadı.
Peki yabancıların ilgisi nasıl?
Yabancıların ilgisi çok kötü yani. Günde buraya en az 500 tane turist geliyorsa benden bir tanesi bile almıyor. Sadece dün mesela kaç günlerden sonra dün bir tane turist geldi, 3 tane elbise aldı gitti. Önceden böyle değildi. Bayılırlardı böyle şilebezine, el işi, yani çok güzel ilgi görürlerdi.
Evet. Bayılınmayacak gibi de değil.
Özellikle şu kaneviçelere çok özen gösterirlerdi. Mümkün değil yani, gelip bakmıyorlar bile, öyle söyleyeyim. Çünkü onlar da artık nasıl oluyor ben anlamadım. Turistler zaten ilgisini gitti. Biz daha çok böyle İstanbullu, Ankaralı, işte yerli turiste daha fazla satış yapardık.
Yerli turist.
Bu sene maalesef o da yok çünkü insanlarda alım gücü çok az.
Yerli turist.
Sadece gelip yemek yiyip işte bir şişe şarap alıp gidiyorlarsa ona şükrediyor insanlar yani.
Ya da dediğiniz gibi bir yeri görmenin mutluluğunu yaşayarak ayrılıyor.
Aynen aynen. Zaten görmenin mutluluğunu yaşıyorlar.
Ekstra şeye alışverişe girmiyorlar.
Evet, insanlardan şu tepkiyi alıyoruz. İşte köy köylükten gitmiş, ticarethaneye dökülmüş. Hep bu tepkiyi alıyoruz.
Olur mu? El emeğinizi sergiliyorsunuz.
Ama yani geçim derdi çok fazla olduğu için hepimiz bir şeylerin ucundan tutup bir şeyleri satmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Kendi ürettiğimizi satmaya çalışıyoruz. En şeyi de bu. Yani ama maalesef işler çok kötü. Ben geçen hafta 2 gün hiç siftah yapmadan evime gittim biliyorum.
O derece diyorsun.
Evet, o derece kötü yani. Normalde pazar günleri biz kardeşimin eşiyle birlikte dururduk burada, yetişemiyorduk. Bu sene ben tek başıma her şeyi yetebiliyorum yani. Bayramda da o kalabalıkta, bayramda bile tek başıma yettim. O kadar kötü yani.
O derece. Evet.
Nereye gidecek hiç bilmiyoruz. Allah sonumuzu hayır etsin.
Çok teşekkür ediyorum. Bol kazançlar diliyorum.
Teşekkür ederim ben de.
Sağ olun. Sağ olun.
Konuşsana. Konuş. Sen de yerli üreticisin.
Nasıl burada şu anda?
Bir şey yok.
Evet.
Normal konuşacaksın. Bir şey yok.
Yani bu sene nasıl şeyler?
Allah bereket versin.
İyi mi? İnsanlar merak ediyor değil mi? Bu özellikle hı hı.
Ama kendimiz topluyoruz bunları zaten. Alıp satmıyoruz.
Doğal ürünlere de merakımız fazla.
Evet. Hepsi evet.
Sağlıklı. Kendi
Kanser kendimiz şeyi yapıyoruz.
Özellikle mesela adaçayıydı, kekikti. İsmail abi kendisi toplar.
Peki bugün gittiler gene adaçayı toplama.
mis gibi de kokuyorsun.
Evet.
Vallahi insanı kokun çağırdı bu.
Evet, şimdi birazdan gelecek.
Biraz sonra incirlerimiz gelir. İncir başladı.
Yok, incir yok bugün.
Bugün yok mu?
Bugün adaçayı toplayacaklar.
Bugün incir yok mu? Peki bu taçları siz kendiniz mi yapıyorsunuz?
Şöyle alıyor.
Böyle şöyle alıyoruz.
Hı hı.
Kendimiz yapıyoruz böyle şimdi.
Onları taç haline getirip çiçekleri yapıyor.
Şöyle. Peki nasıl, beğeniyorlar mı?
Hepsi doğal yani ki
Çok güzel.
alıyorlar.
Şirince'de fotoğraf çekilmek için özellikle taç alıyorlar.
En çok tercih edilen şeyler. Ay. <chuckles>
Papatya mevsiminde İnce ablam burada oturur, bütün gün papatya örer.
Papatya.
Ya.
Kendi...
Böyle alıp satmıyorum ben.
Sadece Evet.
Kendi ürünlerimiz yani.
Evet.
Kendi doğal ürünleri tamamen halkla buluşturuyoruz.
Evet, doğal. Evet.
Evet.
Allah bin bereket versin.
Peki. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. İyi günler, bol kazançlar.
İyi günler, sağ
Nereden
Sağ olun.
olun.